Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ela hocanız. Geometriye arkadaşlar sıfırdan başlamıştım ben. Bu video işte şu anda üçgende yardımcı doğrularla ilgili bir video olacak. Yani bundan önce üçgende açıyla ilgili videolarım var. Soru çözümüm de var. Mutlaka bakın arkadaşlar. Yani şak diye bu videoya girdiyseniz bundan öncekilere de bakmanızı tavsiye ediyorum. Peki şimdi neyden bahsedeceğiz? Yükseklik, açıortay, kenarortay sorular da çözeceğiz mutlaka kesinlikle. Yani geometride bu arada hani konu anlatımı dinlemenizin çok tabii faydası olacağını düşünmüyorum. Çok soru görmeniz lazım arkadaşlar. Taktik görmeniz lazım yani. Benden dinleyin, başkasından dinleyin. Mutlaka birçok soru görün, birçok taktik görün arkadaşlar. Ne kadar çok görürseniz o kadar çok sizin için pratik olacak zaten bu işlem yaparken aklınıza gelecek. Nereden çizgi çekeceğim, ne yapacağım vesaire. Şimdi burada önce birkaç tane işte konudan bahsedeyim ufak ufak. Yani yükseklik artık ilkokuldan beri gördüğünüz şey aslında yani. 5. sınıftan üçgende, 6. sınıftan hatta üçgene yükseklik çizdiniz siz. Tabana ait yükseklik bakın. Bir tabana ait yükseklik ona dik gelecek şekilde yukarıdan gelir arkadaşlar. Dik gelmek zorundadır yükseklik. Peki tamam. Başka? Kenar ortay. Arkadaşlar kenar ortay adı üstünde bakın. Orta ne demek? Ortalar. Neyi? Kenarı. Kenarı ortalayacak olan şey kenar ortaydır. Atıyorum mesela burası 20 santim ise kenar ortay tam ortadan bölecek. 10 santime 10 santim şeklinde bölersiniz arkadaşlar. Tamam. Bu da kenar ortay. Bir de açı ortayımız var bizim. Açı ortaysa kimi ortalayacağım bu sefer? Açıyı ortalayacağım arkadaşlar. Açıyı tam ortalayacağım. Mesela burası 100 derece ise ben tam olarak 50'ye 50 diye bölmem lazım burayı. Bundan da bahsetmiştim zaten ilk videolarımda. Peki devam edeyim. Süper doğru, yani bunu kendisi uydurmuş herhalde kitap arkadaşlar. Ben hiç duymadım böyle bir şey. Süper doğru. <laughs> Yani şunu biliyoruz sadece. Eğer ikizkenar bir üçgense elinizdeki üçgen, tepeden tabana indirdiğin yardımcı doğru kenar ortay, açı ortay, yükseklik bakın. Kenar ortay, kenar ortay, açı ortay ve yükseklik. Yükseklik. Tamam mı? Bu üçünü de sağlar. Kim ama bu? İkizkenar bir üçgense. Eşkenar üçgen zaten yine olur. İkizkenar bir üçgendir çünkü. Tamam. Demek ki bakın ikizkenar bir üçgende tepeden indirdiğim bu çubuk hem A açısını bölecek, tam ortadan bölecek, açı ortaydır. Hem tabanı tam ortadan böleceksiniz, kenar ortaydır. Hem de arkadaşlar yüksekliktir. Tamam mı? Bundan da bahsetmiş olalım. Şimdi geçeyim bunu da. Sorulara başlayalım arkadaşlar. Yani ufak ufak bahsettim hepsinden. Artık soru çözelim. Şimdi burada ne diyor? ABC bir üçgen. Sağ taraftaki bilgileri mutlaka kontrol edin. Burada bana verdiği şeyleri şekilde mutlaka göstermesi lazım. Göstermediyse benim göstermem lazım. Yoksa tıkanırsınız, devam edemezsiniz. Peki x kaç derecedir diyor. DH diktir. DH diktir BC'ye. Tamam. Mesela dik diye göstermiş. AB eşittir DC'ye. AB eşittir DC'ye. Tamam.
BH eşittir HC'ye, BH eşittir. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu indirdiğim çizgi, tamam mı? Bu indirdiğim çizgi DH doğrusu yani. Bakın eş bölmüş tabanı, bakın tam eş bölmüş tabanı. Burada bir çizgi var. Sanki ben de böyle bir çubuk çekersem, bakın şöyle bir çubuk çekersem, değil mi? Sanki ben de buna eşit olacağım, değil mi? Bir de hatta ve hatta artık ne oldum ben? Ne oldum ben bakın? Açı ortay da oldum. İndirdiğim DH doğrusu açı ortay, kenar ortay ve ne oldu? Yükseklik oldu. O zaman buraya 56 yazacaksınız. 56, 56. Peki ben buraya dik olduğunu biliyorum, değil mi? 90 derece, 56. Burasını nasıl bulursunuz arkadaşlar? Ya 90'dan çıkartınız zaten, değil mi? Diğer ikisinin toplamı 90 ya. 90'dan işte 56'yı çıkartın. 10'dan 6 çıktı 4. 8'den 5 çıktı 34. X dediği şey hepsiydi herhalde. Ben çubuğu çizdim ya. Şimdi 30, 34 yok ya şıklarda. Şaşırmayın. Şimdi X dediği şey sadece burası değil, bu kısım da var. Şimdi buraya 34'ü bir yazın. Tamam mı? Buraya 34'ü yazın. Şimdi ben neyi bulmam lazım arkadaşlar? Bir de şu diğer tarafa. Kendime söyleyeyim. Şu tarafa bulmam lazım diyeceğim. Ben şunu görüyorum. Bakın ikiz kenar bir üçgen var. Ve sanki şurayı da bulabilirim. Değil mi? Bunu bulursam bunun da zaten aynısı olduğunu biliyorum. O zaman hemen diyeceğim ki 56, 56 daha 56 ile 2'yi çarpıyorum. 6, 12 elde var 1, 10, 112. 112 bu tarafsa 180'den çıkartacağım. Değil mi? 180'den 112 çıkartıyorum. 8, 68. Bu taraf 68 oldu. Arkadaşlar bu 68 ise bu da 68 olmak zorunda. Peki tepeye kaç kaldı? 68, 68. 68 ile 2'yi çarpalım bu sefer de. 8, 16, 1, 6, 12, 136. 180'den çıkartalım 136'yı. 4, 7, 3, 44. Demek ki bu taraf 44, bu taraf 34. Bu ikisini toplayın arkadaşlar. 44, 34 topla. Kaç geldi arkadaşlar? 8, 78. Doğru cevap Denizli arkadaşlar. Peki. Devam ettim. Bir sonraki sorumuz. Katlama sorusu oldukça soruluyor arkadaşlar. Deneme sınavlarında vesaire. Hemen bakalım. Bir yüzü sarı, diğer yüzü turuncu. Arka tarafı turuncu bakın. Ben sarıyı görüyorsam arka tarafı turuncu bakın. Hatta burada bir parçasını açmış, diyor ki arkadan gelen kısım turuncu gelecek sana diyor. ABC dik üçgeni, dik üçgeni. Bakın burası A dik. DE boyunca katlanmış diyor. DE boyunca katlanmış bakın. Şekil 1'deki gibi katlandığında B ile C köşeleri şekildeki gibi çakışıyor. Bakın buradaki B nereye gelmiş? Buraya gelmiş bakın. Tamam. AB dik AC ise 130 derece ise ADE. Burası bak burası 130 ise buraya hemen 50'yi yaz, tamam mı? 180 derece ya, tamam. Doğrusallık. Tamam. Bakın hatta burası DE dik boyunca katlanmış ya, dik boyunca değil mi? Dik. O zaman burası Ne gelecek arkadaşlar? 50, 90. Ben buradaki B açısını direkt bulabilirim. Bakın direkt bulabilirim. Burası kaç? 40. Doğru değil mi bakın? Burada BDE üçgeni var. Dik üçgen. Dimdik boyunca katlanıyor çünkü. Peki arkadaşlar katlama sorularında aslında şunu yapın. Yani geri açabilirsiniz. Şu şekli geri açabilirsiniz bakın. Şu şekli geri açın, tamam mı? Açtım. Açtım. Şimdi ben biliyorum ki burası 50. Tamam mı? Ben 50 boyunca katlandım. Tam üstüme katlandım. Burası da 50. Peki ben buraya 40 demiştim zaten buradaki B. B, C'nin üstüne geri geldi. B, C'nin üstüne geri geldi. O zaman burası da 40'tır arkadaşlar. Tamam mı? Bitti soru aslında. Bitti. Zaten burası 130 dereceydi. Şurası 130 dereceydi. Değil mi? 130. Burada sıkıntı mı oldu? 130, 100. Bu taraf 130 kalmadı ama. Bir dakika. Şu taraf 130 kalmadı. Aynen. Orası 130 değil artık değil mi? Çünkü ben nasıl katlandım arkadaşlar? Bakın 50, 50, 50, 100. Aynen. 100. Hepsi 80 edecekse buraya 80 kaldı. Aynen öyle. Dikkat edelim arkadaşlar. Çünkü neden? Bakın ilk başta 130'du ya. Hani ben buraya katlandım. Direkt oraya 130 yazamıyorum. Artık 130 onların toplamı edecek. Yani 50 ile 80'in toplamı. Dikkat edelim. Şimdi bu ikisi 100 ise buraya 80 kaldı dedik. 80, 90. Buraya kaç kalır arkadaşlar? 10 derece kalır. X'i sormuş zaten. Doğru cevap A seçeneği. Peki. Devam ettim. Peki. Burada ne diyor arkadaşlar? BAC X kaç derecedir diye sormuş arkadaşlar. Hemen bakalım. Hemen bakalım. Şimdi ABC bir üçgen. BE ve CD açıortay. Peki ben mesela buralara kendim harf verebilirim. Mesela burası A ise burası da A. Burası B ise burası da B'dir. Tamam mı? Bunu yazabilirim. Çünkü açıortay dediyse ikisi de eşit bir açı olacak. Bakıyorum arkadaşlar mesela hemen aklımdan şunu söyleyebilirim. Bakın 90 A, A, B. Mesela 2A artı B artı 90 eşittir 180 ise 2A artı B eşittir 90 derecedir. Bunu söyleyebiliriz. Tamam mı? Bir de 60 dereceyi de kullanmam lazım benim. Nasıl kullanacağım? Bakın A artı 2B. Bakın burada A artı 2B. Farklı bir renkle yaparsam daha güzel olacak gibime geldi. Bakın A artı 2B. İki iç açının toplamı bir dışa eşit. O zaman A artı 2B eşittir 60'a eşit. Ben buradan ne istiyorum? X'i istiyorum. Peki arkadaşlar şimdi mesela bakın. Mantık yürütün. Yani burada taraf tarafa toplayıp çıkartabilirsiniz zaten de. En dışarıda ABC üçgeni var. ABC üçgeninde x artı tamam 2A artı 2B eşittir 180 derece. Peki ben A artı B'yi bulsam 2A artı 2B'yi çok kolay bir şekilde bulabilirim. Doğru değil mi? O zaman hemen şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Ben burada bu iki denklemi taraf tarafa ne yapayım? Toplayayım ki 3A artı 3B gelsin. 3A artı 3B. 3A artı 3B'yi bulduğum anda zaten sonra 3'e bölerim, 2 ile çarparım.
150. Buradan A artı B için ne söyleyebiliriz? Her tarafı 3'e bölün arkadaşlar. Kaç gelir? 50. Demek ki A artı B 50 ise hemen gelip diyeceksiniz ki buradaki 2A artı 2B eşittir 100 gelecek arkadaşlar. O zaman şu taraf 100 ise tamam mı? Buraya kaç kaldı arkadaşlar? 80 derece kaldı. Yani Ceyhan arkadaşlar. Peki. Bakayım başka soru var mı? Aynen bunu da yapacağız arkadaşlar. Şimdi burada ne diyor? ABC bir üçgen, tamam mı? Sonra H ile kesişmiş diyor BE ile AD. Tamam, H'yi de söylemiş. Sonra AH eşittir DH. Bakıyorum AH eşittir DH. Tamam. Burada zaten bakın A, D, E üçgenine odaklanın. Tamam mı? Bakın A, D, E üçgenine odaklanın. Bakın H, E indirdiğim çizgi. Tamam mı? Tabanı iki eş parçaya bölmüş. Dik gelmiş, dik gelmiş. O zaman ben açı ortayım aynı zamanda. Ve ben aynı zamanda ikizkenar üçgenim bakın. Bu şekil burada böyleyse burada da aynı şeyi yazacaksınız. Bakın burada ne geldi? İkisi de birbirinin aynısı geldi. Doğru değil mi? O zaman hemen şunu söyleyelim. Bir yerden bir yerden harf mi verelim? Bir yerden harf verebiliriz. 42. Bu arada şurada da şöyle bir şey var bakın. 42 dik 2 eşit taban. Demek ki burası da 42 derece. Ve hatta bunlar da ikizkenar. O zaman ben buraya da 42, 90, buraya 48 diyebilirim. Burası da 48 diyebilirim. Değil mi? Peki, şimdi bu biraz zor. Yani detaylı incelemek gerekiyor arkadaşlar. Dikkat edelim. Şu herhangi bir yere A demekle başlayalım. Tamam mı? Mesela şuraya A dersem. Burası A ise, tamam mı? Burası A ise bakın iki iç açının toplamı bir dış açıya eşittir. A, A, burası 2A geldi. Tamam mı? Şu taraf. Burası 2A ise şurayı görüyor. Burası S gibi olan şeyi görüyor. Burası 2A. Peki bitti soru arkadaşlar. Bitti soru. Bakın 2A, 2A değil mi? 2 iç açının toplamı bir dışa eşit olacak. Dışım ne benim peki? Bakın benim dışım ne şu anda? Şu üçgenin dış açısı. Şurada farklı renkte yazalım. Bu üçgenin dış açısı şurası. A artı 48. O zaman A artı 48 eşittir. Bir dış açı 2 iç açının toplamına eşit. 4A'ya. O zaman 48 eşittir 3A'ya. A buradan 16 geldi. Benden A'yı istemiyor. Tamam mı? Benden A'yı istemiyor. Benden X'i istiyor. Direkt işaretlemeyelim. Nerede X? DAC. Neresi? DAC. Çok karalamışım. D, A, C. A zaten arkadaşlar X istemiş. Evet, burayı istemiş. D, A, C. O zaman A eşittir 16. Yani X dediği şey 16'ya eşitmiş. Doğru cevap Bursa arkadaşlar. Dikkat edelim. Peki. Videonun sonuna geliyorum arkadaşlar. Bu videoyu burada noktalıyorum. Kenar ortaydan bahsettim, açıortaydan bahsettim, yükseklikten bahsettim. Hepsinin karışık sorularını da çözmüş oldum. Bu videoların devamı gelecek arkadaşlar. Beni takipte kalın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.